Arkadaşlar merhabalar. Beşiktaş Eyüpspor maçındayız. Ee, bakalım neler olacak. Ben Beşiktaş kazanır diyorum. üç sıfır, üç bir kazanırız diye düşünüyorum. Ama Eyüpspor'da güzel bir futbol sergileyecek diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Merhaba arkadaşlar. Maça geçmeden önce birkaç bir şey söyleyeceğim. Bazı arkadaşlar yorum yapmışlar. Niye bu Beşiktaş düşmanlığı, niye bu Galatasaray düşmanlığı falan filan diye. Arkadaşlar biz böyle düşman falan değiliz. Daha herhalde yeni katıldınız büyük ihtimal.
Ya
Ben geçen sene hatta Beşiktaş Galatasaray maçında biz kaybeden formayı giyer demiştik. Hatta o videoyu da şöyle bir araya ekleyeyim. Kaybeden formayı giyer arkadaşlar. Hatta ben iddiayı bir adım daha öteye taşıyorum. Eğer Beşiktaş kazanırsa Beşiktaş formasını giyerim. Çok sevdiğim bir tane Beşiktaş'ın marşı var. Onu söyleyerek videoyu kapatırım. Arkadaşlar maç bitti. Evet Beşiktaş'tı. <laughs> Ne diyorsun?
ben çok emindim yani Beşiktaş'ın kazanacağından. En azından Galatasaray diyordum kendi sahamızda puan alamaz diye düşünüyordum.
Tebrik et beni. Ee, kadının olduğu yerde her zaman e, her şey daha iyidir. Onun için kendisini tebrik ediyorum. Ben de jest olsun diye Beşiktaş forması giyiyorum ve o şekilde kapatalım. Bak normalde yapmam bunu. Arkadaşlar holiganlığa gerek yok. Futbol bu. Futbol içinde birbirinizi kırmanıza gerek yok. Karanlık kuruldu geceye, bir ümit var yine içimde. Kimsesiz bu puslu gecede, bırakmam Beşiktaş'ım seni. Bizde bir düşmanlık yok yani arkadaşlar. Biz rakip takıma saygılı insanlarız yani bizde işte küfüre saygısızlık falan herhangi bir şey olmaz.
Biz sadece aramızdaki çekişmeyi seviyoruz.
Hani bunun bilgisi olsun yani biz normalde ben Beşiktaş'a küfür etmem, Fener'e küfür etmem. Aynı şekilde hiçbir şekilde küfür etmiyoruz.
Hiçbir takıma küfür etmiyoruz.
Zaten küfürsüz içerik üretiyoruz. Ha bir de üzerine altına küfürlü yorum yazmasanız seviniriz. Maça geçecek olursak Beşiktaş yani kazanacaktır ama gol yiyeceğini düşünüyorum. iki bir ya da üç bir. Ama kaybederse çok güzel olur. Dalga geçerim, maçtayız.
Başlayayım.
<clears throat> Hadi Mehmet Yam. Vur gol olsun. Gol mü? Ah be. Çok net pozisyondu ya.
Mert var kalede.
Caner, Caner'in pasını gördün mü Caner'in? on numara pas verdi ama atamadı Thiam.
Bak benim sana dediğim buydu işte. Eyüpspor'da en azından futbol var.
Evet.
Anladın mı? Futbol izliyoruz yani şu anda biz.
Çok iyi, hadi oğlum. Vur gol olsun. Ah be ulan Mert yine Mert tuttu ya. Maçın adamı Mert oldu direkt yani.
Mert Günok var kalede.
Güzel kurtardı. Yalnız böyle böyle sizin orta sahanız Musrati mi kaybetti? Her zaman Mert olmayabilir ha.
Ne oluyor ya?
Vur gol olsun. Oğlum o... Abi ya.
Abi alın artık ya topu.
Offside'miş lan. Boş boş ne <laughs> heyecanlandık.
Abi yani orada var ya.
İyi offside ya.
Gol! Rashica! Rashica'dan bekliyordun ama. <laughs>
Canlı yayında dedim ki bak maç öncesi
Helal olsun, Rashica atamaz dedim. Rashica attı be. <laughs>
<laughs> maç öncesi canlı yayında dedim ki Rashica'da bak bu akşam patlama yapacak dedim, inanmadı bana.
Abi çok güzel vurdu.
Bir gol bir asist dedim Rashica.
Tamam, şimdi kim atacak? <laughs> Hislerine güveniyorum hadi. <laughs>
Ke keşke demeseydim ben. <laughs> Çok güzel gol attı bu arada.
Abi baksana kalecinin kolunun altından.
Yok çok güzel vurdu ya. Dedim ya Rashica bir gol bir asist bekliyorum bu akşam Rashica'dan. Sen dedin ki
Hadi şimdi asistini bekliyoruz. Abi baksana kolun altından
çok güzel attı ya.
tam köşe. Beşiktaş'ımızın <laughs> Beşiktaş'ımızın golü. <laughs> Ne oldu aslan parçası?
Bize bir şey olmadı canım, biz lideriz yani.
<laughs>
Bizim peşimizden geliyorsunuz işte. onuncu hafta
No, biz daha dört maça beşinci maçımıza çıktık. Siz oynadıkça oynuyorsunuz.
<laughs> onuncu hafta görüşeceğiz. beş sıfır beş <laughs>
Görüşelim kardeşim. Biz çok kişiyle görüştük. Sizle niye görüşmeyelim? Biz her türlü görüşe açığız.
beş sıfırın intikamını beş sıfırın intikamı alınır.
Ha, ne yapacağız? altı sıfır mı atalım? <laughs>
<laughs> Bir altı tane yiyormuşuz falan. beş sıfırın intikamı altı sıfır. <laughs> Bana da çok güzel goldü arkadaşlar.
Teşekkür ederiz. Hadi Rafa. Raşit. Immobile.
Oha çok net pozisyonu biliyor musun?
Olsun. Bir daha olur.
Rashica'nın açtı asistini yedi.
Rashica asiste gitti.
<laughs> Harbiden var ya.
Bak.
Asisti ya bu.
Rashica Rafa'ya attı. Rafa Immobile'ye attı.
Hayır ya.
Evet.
Rashica şey attı.
Biz bunu tartışırken <laughs>
Ya benim... <laughs> Evet ilk yarı değerlendirir misin? Ya da ben mi değerlendireyim? Galatasaraylı olarak.
değerlendir.
Eyüpspor güzel başladı aslında. İki tane çok net atakları vardı. Mert'in çok güzel kurtarışları vardı maçın başında. Ama atamayan atarlar. Büyük takıma karşı Anadolu kulüplerinin yakaladığını net atması lazım. Sonrasında Beşiktaş kontrolü tamamen ele aldı. Golü attılar. Gol çok güzeldi bu arada. Beşiktaş sonrasında kontrolü tamamen ele aldı. Yani Eyüpspor ikinci yarı açılmak zorunda kalacaktır büyük ihtimal. Beşiktaş atacaktır. İkinci yarıda gol bekliyoruz diyelim. Bilmiyorum, sen ilk yarıda bir şey söylemek ister misin?
Ben en çok neye sevindim biliyor musun? Ligde ilk defa dediğin şey tuttu ya. Rashica bu maçta gol atacak dedin.
Ben ilk defa derken ben bir sürü skoru tutturdum ya.
Ya Beşiktaş maçında ilk defa tutuyor.
İkinci yarı görüşürüz.
Neyse bir de Rashica asist dedin. <laughs> Onu da bekliyorum.
Onu da şey yedi.
<laughs> Onu da bekliyorum.
Neydi? Immobile yedi onun da. Rashica'nın asistini bir daha yediler.
<laughs>
Ben şu anda Beşiktaş'ın Beşiktaş'ın Eyüpspor'un falan hiçbir şeyinde değilim.
<laughs>
Rashica bugün bir asist yapacak abi. İkinci yerdeyiz. Hadi gol olsun ah be abi, çok netti ya. Köşeden bu şekilde olursa vallahi golü yersiniz yani. Daha şu an skor bir sıfır ama skoru almamışsınız yani.
Alırız, merak etme.
on dakikadır bastırıyor adamlar.
Gol mü? Ah ya, yan yan ağlarda. Ama bir şey söyleyeceğim.
Rashica'nın asisti.
<laughs> Üçüncü kez yenildiler.
dört oldu. dört. Bak ne güzel o.
Abi Rafa Silva da çok güzel vurdu.
Çok güzel vurmuş da.
Abi çok iyiydi ya.
Harbi goldü. Kaleci.
Direkten döndü. Direğe çarpıp çıktı ya.
Allah kardeşim benim dediğim geldi. <laughs> Rashica'nın asisti geldi.
<laughs> Rashica dönüyor.
dört tane asist yaptı ya yüzde yüz. <laughs> Attı kendini yere. Biz buradan inandık penaltı olduğuna yani.
He, hakemi aldatmaya yönelik mi?
Evet.
Hmm. Ben de Mert'e sarı kart verdi zannettim dedim.
Bakalım. Bir göstersin bakalım.
Ha, dudağını kanatmış. Hmm.
Ya Mehmet Yam ya. <laughs>
Yani şey, ayağını takıyor bak.
Oo.
Bir de Mert'e faul yapıyor yani.
Mert'in ağzına vuruyor ya. Ayağını takmak için, hani penaltı almak için <laughs> Mert'e faul yapıyor yani.
Diziyle.
Sarı kart kararı doğru bu arada. Penaltıyla alakası yok. Devam ettirse belki gol atacak ya. Atlamasa yere.
Ayağını takıyor ya.
Ya var ya bak bir şey söyleyeyim.
Buna penaltı verirlerse ya artık yuh yani.
Yani şu pozisyona şu pozisyona penaltı veriyorlarsa bu ligi izlemem abi. Daha. Bu lig izlenmez yani. İzlenmez abi, böyle penaltı mı olur ya? Mert'in gelişi çok tehlikeli, tamam mı? Bak bu tamam. Ya yazıklar olsun.
Hadi ya artık ya.
Vallahi yazıklar olsun. Bilmiyorum. Bence yüzde yüz penaltı değil yani. Çünkü Mert'in gelişi bir, bir şey kere penaltı, tamam mı? Ama Mert kendini yere saklamış.
Ya kollarını bile çekiyor.
Oyuncu Mert'e temas etmeden önce ayaklar, bak bu pozisyonu izleyenler için söylüyorum. Bu pozisyonu izleyenler için söylüyorum. Mehmet Yam topu kurtardıktan sonra ayaklarını böyle bırakıyor. Havada bırakıyor yani böyle şey yapıyor, gidiyor, süzülüyor ayaklar. Mert'e çarpıp düşüyor. Ya bu penaltı olmaz ya. Bu var ya. Rezillik. Bilmiyorum, belki hakemler penaltı der. Ben yanlış karar vermiş olabilirim ama bence penaltı değil yani. Rezillik ya bu.
Bekliyor Emre. Şimdi hareketlendi. Emre Akbaba vurdu. Top ağlarda gol. Emre Akbaba.
Olmayan bir penaltı. Yani ben belki yanlış düşünüyor olabilirim ama ben bu gole sevinmek istemedim yani. Çünkü hani Beşiktaş'ın kaybetmesi, berabere kalması falan benim işime yarar ama bu şekilde kaybetmesin. Benim düşüncem öyle. Yanlış karar da vermiş olabilirim. Bilmiyorum. Hakem olduğumu iddia etmiyorum ama çok saçma bir penaltıydı bence. Onun için sevinmedim yani. Vur gol olsun artık lan. Ulan Mert artık. Mert var ya, yemin ediyorum sana şu maçta var ya üç tane yüzde yüz çıkarttı ya.
Kaldı. Zorbay Küçük.
Artık yeter ya Zorbay.
<clears throat> elli tane
Artık yeter ya ama. Ya adamlara dandik mandik bir tane penaltıyı verdiler.
<laughs>
Ya saçma sapan içinden geçti ya maçın.
elli tane penaltı pozisyonu var ya.
Böyle bir hakem olamaz ya.
elli tane penaltı pozisyonu var.
Batırdı şu oynadığımız futbolun içinden geçti ya.
Bu bu arada Semih'e yapılan hareket bence penaltı çünkü tekme atıyor. Topa vuracağım diye Semih'e tekme atıyor.
Yok ya, onu aldatmaya yönelik hareket yapacaksın, ona penaltı verecek.
<laughs> E,
Atacaksın kendini direkt ceza sahası ortasına.
bu arada verebilir yani. İzleyecektir büyük ihtimal.
Ya onda göz mü var? İzlediğini yorumlayabiliyor mu?
İzleme kararı geldi yani büyük ihtimal verir çünkü Semih'in böyle ayağına bariz bir şekilde tekme var yani. Verecektir yani.
Allah aşkına tekme olmayan yere de verdi.
Bence de penaltı. <laughs> Biraz biraz
Adam ceza sahası içerisinde düşen herkese penaltı veriyor.
biraz sakin ol ya.
Ya çok gerildim. O penaltı pozisyonunda o kadar sinirlendim ki haddi hesabı yok ya.
Normal dalga geçerdim seninle, beni biliyorsun ama bu maçta hani hakem hakkınızı hakkınızı yedi gerçekten. Onun için bir şey demiyorum.
Ya hakem hakkını geçtim ya. Hak bırakmadı ya maçta. Hak bırakmadı ya.
Verdi. Bu, bu penaltı doğru karar ya.
Hadi Immobile. Kaçırmazsın be. Hadi Immobile. Hadi Immobile. Hadi Immobile. Gol be!
Buradan ne anlıyoruz?
Buradan anlıyoruz ki
Yani atman lazım abi. Maçı yirmi dakikada otuz dakikada belki ilk yarıda koparman lazım. Eyüpspor deyip yani rakibi küçümsememen lazım. Adam ya bu maçın
abi ne küçümsemesi, biz bu maçı yine kazanıyorduk ya.
e, kazanıyordun.
Ya yine kazanıyorduk sevgilim, saçmalama. Eyüpspor'a verilen penaltıya sen gerçekten penaltı mı diyorsun ya?
Demiyorum.
Ya haksız yani.
Evet.
E biz hakemi de mi yenelim?
Hakemi de yeneceksin.
Ya
Bu kadar basit yani. Adamlar e, şu maçın yıldızı kim?
Oo sevgilim yani şurada şurada yapma.
Ben sana ben evet kaç tane pozisyon?
Bu maçın yıldızı Mert.
dört tane beş tane yüzde yüz pozisyon çıkarttı Mert. Onların bir tanesi gol olsa bir sıfırdan bir bir olacak. Hakemin verdiği penaltı zaten rezillik. Ben buna bir şey demiyorum.
E tamam, bizim kalecimiz iyi.
Ben zaten hatta
Biz kalecimize güveniyoruz. Pozisyon yaratırsın, bulursun.
ama
Ya hata yaparsın, paslaşırken hata yaparsın. Kalecimize güveniyoruz ayrı. Ama sen hakkı olmayan bir insana haksız yere penaltı verip maçı ortak yapamazsın.
bunda zaten hemfikiriz.
Yapamazsın ya.
Bunda zaten hemfikiriz. Ben bir şey demedim ki. Hatta dalga da geçmedim. Sevinmedim de Galatasaraylı olarak. Sevinmedim de o konu hakkında yüzde yüz haklısın.
Abi yeter ya.
Ama yani Eyüpspor, Eyüpspor demeyeceksin abi. Atacaksın, çıkacaksın. beş tane altı tane yüzde yüz pozisyonu var Beşiktaş'ın. Atamıyorsun. Atamıyorsan adamlar bir kere gelir atar. Ya da böyle saçma sapan. Şimdi hakeme de bir şey demek istemiyorum. Küfür edeceğim normalde. Böyle hakemler gelir. Hakkını yer yani. Bu ülkede şampiyon olacaksın abi. Hakemleri de yeneceksin. Bu kadar basit. Net.
Çünkü gerçekten çok beceriksizler yani.
Abi bu hakemlere niye bir düzenleme ge- gelmiyor ya? Adam gözünün önünde faul oluyor. Ya kartlık faul oluyor. Kartı vermiyor. Penaltı, alakasız bir penaltı gidiyor, penaltı veriyor. Ya
Neyse. Arkadaşlar maç bitti. Hakem hakkında gerçekten çok fazla konuştuk. Onun için çok fazla konuşmaya gerek yok. Beşiktaş'ı tebrik ediyoruz. Ama Eyüpspor gerçekten çok güzel kadro kurdu. Arda, Arda Turan'ı da tebrik edelim bu arada. Galatasaraylı olarak, eski Galatasaraylı olarak. Güzel kadro kurdu. Muazzam bir futbol oynatıyor. Beşiktaş'a karşı böyle beş tane altı tane net pozisyon bulmak gerçekten her baba yiğidin harcı değil. Bence maçın adamı kesinlikle ve kesinlikle Mert. üç tane dört tane yüzde yüz pozisyon kurtardı. Hakemi de yeneceksin diyorum. Zaten o konuda yorum yaptık diyelim, sana bırakıyorum. Sen ne diyorsun?
ya ben diyeceklerimi dedim zaten. Yani kötü oynamadık, güzel oynadık. Dediğin gibi Eyüpspor'un da atakları vardı. Ama abi yani hakem maçı ağlattı ya.
Katletti ya.
Hani ma- maçı böyle ya penaltı penaltıyı da geçtim.
Saçma saçma penaltı gibi ama bakalım hakemler ne diyecek.
Yani faul oluyor, kartlık faul oluyor, kartı vermiyor. Yani alakasız faulleri durduruyor. Yani bu saçma bir maç yönetti. Kazandık yine de. Hani mutluyuz. Sonuçta üç puan aldık. Yürüyoruz, devam ediyoruz.
Söyleyecekler.
Sadece sadece e, e, o Eyüpspor'a verilen penaltıda aşırı gerildim, aşırı mutsuzlaştım, aşırı sinirlendim.
Fark ettiysen dalgada geçmedim yani.
Geçmedin, evet, helal olsun. <laughs> Diyeceklerim bu kadar.
Arkadaşlar kanala bir arkadaşlar kanala bir otuz bin yapalım. otuz bine çok yaklaştık diyelim. Beğenip yorum yaparsanız da mutlu oluruz. Hafta içi Avrupa maçları var. Avrupa maçlarında görüşürüz.
Görüşürüz.